Şimdi kürenin yüzey alanı x'miş, hacim y'ymiş. Bunlar birbirine eşitmiş. O zaman 4 çarpı pi çarpı r'nin karesi alandır. O zaman 4 bölü 3 çarpı pi çarpı r'nin küpü de hacim olacak. Buradan 4'lerimiz gitti, pi'lerimiz de gitti, r'lerimiz bir tane kaldı. Buradan r'miz ne olacak? 3 olacak. Bizden kim istiyor? X'i istiyor. Yani 4 çarpı pi çarpı r'nin karesi olan 9. 9 ile 4'ü çarptığımızda 36 pi. Şimdi bir yarım daire eğer 360 derece döndürülürse küre elde edilir. Eğer bir yarım daire çapı etrafında 180 derece döndürülürse yarım küre elde edilir. Şimdi 3 santimetre yarıçaplı yarım daire çapı etrafında 180 derece döndürüldüğünde şimdi ne oldu? Yarım küre oldu. Peki 4 bölü 3 çarpı pi çarpı 3'ün küpü bölü ne olacak? 2 olmuş olacak. Bu da bize neyi verecek? 18 pi'yi vermiş. Şekildeki kırmızı renk ile boyalı bölge x ekseni etrafında 360 derece döndürülürse küre oluşur. O zaman bir kürenin hacmi ne olur? 4 bölü 3 çarpı pi çarpı yarıçapımız 3 olduğundan 3'ün karesi değil küpü alacağız değil mi? Yani bu kürede küpünü alıyorduk. Kimden çıkaracağım? Şu üçgenle döndüğü için ne olacak? Bir koni olacak. Yüksekliği 4, yarıçapı 3 olan bir koni olacak. O zaman hemen 1 bölü 3 çarpı pi çarpı 3'ün karesi 9 çarpı 4 diyeceğiz. Bu işlemi yaptıktan sonra cevabı bulmuş olacağız. O da bize 24 pi'yi vermiş olacak. Doğru cevap. Küre şeklindeki bir bakır eritildikten sonra eriyen bakırın tamamı kullanılarak birbirine eş yarıçapı ve yüksekliği kürenin yarıçapının 3'te 1'i olan kaç tane silindir elde edilir? O zaman kürenin yarıçapı 3R. O zaman silindirin hem yarıçapı hem de yüksekliği R'ymiş. Bunu kendisi söylemiş bize. Şuraya da R diyelim. O zaman ne olur? 4 bölü 3 çarpı pi çarpı 3R'nin neyi? Küpü. O zaman 3R'nin küpünü buraya yazıyorum. Şimdi eşittir. Kaç tane olduğunu bilmiyorum. X tane diyelim. O zaman pi çarpı R kare çarpı yükseklik R'dir. Buradan gerekli işlemler yapılırsa, yani burası 27 çarpı R'nin küpü olacak. Pi'ler zaten gitti. Sonrasında R küp oldu burası. R küpler de gitti. Burada X kalmış oldu. Yani 27 çarpı 4, hatta 3 ile 27'yi sadeleştirirsek 9 olacak. 9 çarpı 4'ten 36 olacak. Doğru. Kırmızı renkli dairenin alanı 64 pi vermiş. Ben buraya R1 dersem kırmızı renkli dairenin yarıçapına pi çarpı R1'in karesi eşittir 64 çarpı pi olacak. Pi'ler giderse R1 ne olacak? 8 olacak. Burası 8'miş. Şimdi O ile C'yi birleştirdim. Bakın O ile C'yi birleştirdiğimde ben buna R diyeyim, tamam mı?
O ile G uzunluğu R ise burada 4 var. O zaman burası ne olacak? R eksi 4 olacak. Buradan Pisagor bağıntısı yapacağım. Yani R eksi 4'ün karesi artı 8'in karesi eşittir R'nin karesi. Buradan R'miz ne gelecek? 10 gelmiş olacak. Yani yarıçapımız 10 olmuş olacak. O zaman bakalım buraya da R2 diyelim. Şimdi yarıçapımız artık 10 olmuş oldu. Şimdi şöyle yapalım. Şurayı birleştirdim. Bakın burası bakın artık ne oldu? 10 olmuş oldu. Peki bunun tamamı 10 olacağı için buraya kaç kalacak? 2 kalacak. Burada Pisagor bağıntısı yapacağım. Şimdi R2'nin karesi artı 2'nin karesi 4 eşittir ne olacak? 100 olacak. Şimdi burada R2'nin karesi eşittir. Ne gelmiş olacak? 96 gelmiş olacak. Peki R2 ne olur? Kök içerisinde 96 olmuş olacak. Peki biz R2'yi bu şekilde bulduk. Hatta bu şekilde bırakabiliriz aslında. Çünkü bizden ne istiyor? Mavi renkli dairenin alanını istiyor. O zaman pi çarpı R2'nin karesi olacak. Zaten burası neydi? 96 idi. Doğru cevabımız B şıkkı. Şimdi ben buraya x dersem burası ne olur? X artı 7 yarıçap olacak. Burası da o zaman x artı 7 olmuş olacak. Şurada Pisagor bağıntısı kullanalım. X'in karesi artı. Şimdi x artı 7'nin karesi x kare artı değil mi? 14x artı 49 eşittir 169 olacak. Burası ne olur? 2 tane x kare artı 14x. Bunu karşı tarafa gönderdiğimizde 169'dan çıkartalım. Burası ne olur? Eksi 120 olacak. Şimdi her tarafı 2'ye bölebiliriz. Yani x kare artı 7x eksi 60 olacak. Şimdi buradan biz r'yi ne bulabiliriz? Bakalım. Şimdi burası 5 çarpı 12'dir değil mi? Yani şöyle yazalım. 5 çarpı 12 diyelim. Şimdi burası eksi olsun ki burası eksi 60 olsun. Toplandığı zaman ortayı versin. O zaman burası x ile x'in çarpımı karşılıklı birbirine eşitleyeceğim. O zaman x'imiz ne olacak? 5 olacak. X'imiz ne olacak? Eksi 12 olacak. Eksi uzunluk olamaz. O zaman x'imiz neymiş? 5'miş. Kürenin yarıçapı kaçtır demiş. O zaman 5 artı 7'den 12 olacak. Doğru cevap D şıkkı olmuş olacak. Şimdi yarım olduğu için alanını bulalım. 4 çarpı pi çarpı ne diyeceğim? R'nin karesi bölü 2 diyeceğim. Bir de neyi hesaplayacağız? Bir de şunu hesaplayacağız. Taban alanını hesaplayacağız. Yani pi çarpı r kareyi. Hemen yerine koyalım. 4 çarpı pi çarpı r demek 12 demektir. 12'nin karesi yani 144 diyelim biz. Bölü ne olacak? 2 olacak. Devam edelim. Pi r kare demek pi çarpı 144 demektir. Şimdi burada şunu yapalım. Burayı sadeleştirdik. Ne oldu? 2pi çarpı 144 artı 144 pi olmuş oldu. Burası zaten 288 pi olacak. 288 ile 144'ü topladığımızda 432 olacak. Doğru.
Şimdi öncelikle V küreyi hesaplayalım. Yani kürenin hacmini hesaplayalım. Ne olur? 4 bölü 3 çarpı pi çarpı 3'ün küpü olmuş olacak. Buradan ne gelmiş olacak? 36 pi gelecek. Bu birincisi. İkincisi dolacak olan hacimi hesaplayalım. Bak, dolacak olan hacim diyelim. Şimdi nedir? 3 bölü 5'i su ile doluysa dolacak olan 2 bölü 5'tir değil mi? Şuraya yazalım. Yani 2 bölü 5 çarpı pi çarpı. Peki burada R'miz neymiş? Bakın 8'miş değil mi? O zaman ne diyeceğim? 8'in karesi diyeceğim. Çarpı yüksekliğimiz 20'ymiş. Peki buradan ne gelir? 512 pi gelmiş olacak. Yani dolacak hacim 512 pi'ymiş. Şimdi biz 512 pi'yi 36'ya böldüğümüzde yaklaşık olarak 14,2 buluruz değil mi? Yani 14,2 bilye atılabilir. O zaman 15. atarsak ne olur? Bilye su taştırır. O zaman demek ki 15. bilye taşma olacak. Doğru cevap. Şimdi D'yi, O2'yi ve şuradaki AB merkezini birleştirelim. Bakın şöyle birleştirdik. Şimdi o merkez olduğu için, yarıçap olduğu için iki eş parçaya bölecek. 64'ü iki eş parçaya bölersek 32 diye paylaşım olur. O zaman burası 8 olacak. Burası da 32 olmuş olacak. Şimdi bakalım. Şurayı birleştirelim. Burayı da birleştirdik. Burası 90 derece olmuş olacak. Peki burası R ise burası da R olmuş olacak. Zaten şurası komple 32 değil miydi? Şurası ne olacak? 32 eksi R olmuş olacak. Buradan Pisagor bağıntısı yaparsak bakın şuradan R'yi ne olarak bulabiliriz? 15 olarak bulabiliriz. Yani R kare artı 8'in karesi eşittir 32 eksi R'nin karesi. Yani biz R yerine 15 koyduğumuzda 8, 15, 17 üçgenini sağlıyor zaten. Demek ki R'miz buradan 15. Özel üçgen denemek zorundasınız. Büyük şey Pisagor bağıntısı varsa. Şimdi R'miz 15 ise alan ne olur? Kürenin 4 çarpı pi çarpı R kare, yani 15'in karesi olacak. Bu da bize neyi verecek? 900 pi'yi vermiş olacak. Doğru cevap B şıkkı. Şimdi şuradaki yarım küreyi hesaplayalım. O zaman 4 çarpı pi çarpı değil mi? R kare demek 5'in karesi demektir. 25 yarım olduğu için bölü 2 diyeceğim. Bir de neyimiz var? Yanal kısmımız var. Yani pi r l demek. Burası 5, 12, 13 demektir. O zaman pi çarpı R'miz 5, L'miz ise 13 olacak. Bunu toplayacağız. Peki bunu topladığımızda cevabımız ne olur? 115, yani doğru cevap A şıkkı olmuş olur. Şimdi T'den kirişe çizelim. Bu T çizdiğim şey merkezden geçtiği için buradaki kirişi iki eş parça bölecek. Bakın merkezimiz burası. Burayı iki eş parçaya bölecek. Şimdi bir yarıçapımız varmış. Yarıçapımız 13'müş. Burası da 13 olmuş olacak. Bunu yazalım. Bakın şu yarıçapımız 13'tür.
Şimdi burada taban çapı 10 santimetre ise dikkat, o zaman burası ne olacak? 5 olmuş olacak. Burası da 5 olacak. 5, 12, 13 üçgeninden burası 12 olacak. Burası da 12 olmuş olacak. Yani ne olur? Bizden istenilen yükseklik, bakın bizden istenilen yükseklik 12 bir taraftan olacak. 13 bir taraftan olacak. Bir de şuradaki 8'i katmak zorundayız. O zaman 12 artı 13, bak 12 artı 13 artı ne olacak? 8 olmuş olacak. Buradan da bize cevap olarak 33 bulmuş olacağız. Doğru cevap A şıkkı. Hacmi 36 pi santimetre küp olan şekildeki küre AC doğrusu boyunca şekilde gösterildiği biçimde yuvarlanarak duvara çarpmış ve durmuş. Durana kadar 2 tam ve 1 yarım tur attığına göre AC kaç santimetredir demiş. Şimdi bizim hacmimiz nedir? 4 bölü 3 değil mi? Çarpı pi çarpı r küp demektir. Bu da kime eşittir? 36 pi eşittir. Buradan pi'ler gider. Yani ne kalacak buradan? Bakalım R'yi kaç olarak bulabiliriz? Onu bulmaya çalışıyoruz. Buradan R'miz ne olacak? 3 olmuş olacak. Bu birincisi. Şimdi bir tur için kürenin merkezi dairenin çevresi olan yani 2 çarpı pi çarpı 3 kadar ilerlemiş olacak. Yani 6 pi ilerlemiş değil mi? Peki 2 tam 1 yarım demek 2,5 tur demektir. O zaman 2,5'u 6 pi ile çarparsam ne olur? Burası 15 pi olur. Demek ki 15 pi yol alacak. Ama son durumda duvara R kadar mesafe kalmış olacak. Bakın R kadar. Bu R kadar mesafeyi de buna eklersek o zaman 15 pi artı 3 cevabına ulaşırız. Şimdi öncelikle benzerlik oranı neyse onun küpü hacimler oranını verecek. Şimdi bakın burası R ise burası da R ya. R'nin tamamına oranı 1 bölü 2 demektir. Yani 1 bölü 2'nin küpü her zaman hacimler oranını verecek. O zaman V1 bölü, bak V1 bölü V1 artı V2 kimi verecek? 1 bölü 2'nin küpü olan 1 bölü 8'i verecek. Devam edelim. Şimdi aynı şekilde benzerlik tamamında 1 bölü 3 değil mi? O yüzden 1 bölü 3 olduğundan bakın V1 bölü V1 artı V2 artı V3 de 1 bölü 3'ün küpü olan 1 bölü 27 eşittir. Yani benzerlik oranının küpü hacimler oranını verecek. Peki bize, bak bize burada V2 kaç vermiş? V2 49 pi vermiş değil mi? O zaman tamam, V2 49 pi verdiyse burada yerine yazalım. Şimdi V2'miz 49 pi değil mi? Yerine yazdık. Buradan ne gelmiş olacak? İçler dışlar çarpımı yapalım. 8V1 eşittir V1 artı 49 pi olacak. Buradan 7V1 eşittir 49 pi ise V1'imiz ne olacak? 7 pi olacak. V1'i bulduk. Peki V3'ü de bulabiliriz. Yerine yazarsak bakın V1'imiz 7 pi.
Aynı zamanda V2'miz 49 pi'di. Burası da 7 pi oldu. Şimdi burası ne olur? 56 pi artı V3'ümüz var. Buradan da içler dışlar çarpımı yaptığımızda V3'ümüz ne olur? 133 pi olmuş olacak değil mi? Bizden ne istiyor? V3 ile V1'in farkını istiyor. Yani 133 ile 7'yi çıkardığımızda doğru cevabımız 126 pi olan A şıkkı. Şekil 1'de tamamen suyla dolu yüksekliği çapına eşit dik silindir varmış. Yani şekil 2'de ise bu silindirin içine birbirine ve silindire teğet olacak biçimde tamamen suya batırılmış özdeş 4 tane küre verilmiştir. O zaman şöyle yapalım. Bir tane kürenin yarıçapı R olsun. Yani şöyle diyelim, kürenin yarıçapı diyelim R olsun. Peki silindirin yarıçapı ne olur? O zaman silindirin yarıçapı şöyle yazalım. Silindirin yarıçapı 2R olur. Yüksekliği ise 4R olur. Bak ne demiş biliyor musunuz? Yüksekliği çapına eşit. Yani yarıçapı 2R ise çapı 4R'dir. Yükseklik de ne olacak? 4R olmuş olacak. O zaman silindirin hacmini bulalım. V silindir diyelim. Ne olur? Pi çarpı 2R'nin karesi 4R kare olacak. Çarpı yüksekliğimiz 4R. Buradan ne gelecek? 16 çarpı pi çarpı R küp gelecek. Bu silindirin hacmi. Peki 4 tane kürenin hacmini hesaplayalım. 4 çarpı 4 bölü 3 çarpı pi çarpı R küp olacak. Buradan ne gelecek? Bakın buradan 16 pi bölü 3 çarpı R küp gelecek. Şimdi silindirin hacminin neyi bu? 3'te 1'i olmuş oldu bak. 3'te 1'i. Peki kalan suyun hacmi ne olur? 3'te 1'i buysa kalan da 2 bölü 3 olmuş olacak. Yani doğru cevap. Şimdi A ile B'yi vermiş ama O ile B'yi birleştirelim. Burayı da birleştirelim. Şimdi ne diyor? Şekilde D doğrusu ile O merkezi yarım küre A ve B noktalarında kesişmekteymiş. Tamam. Kürenin yarıçapı 9'muş ve AB 9 kök 3'müş. Olduğuna göre kürenin yüzeyi üzerinde hareket eden bir böceğin A noktasından B noktasına giderken alacağı en kısa yol. Giderken şöyle bir koni oluşturacak değil mi? Şimdi o zaman demek ki yarıçapımız 9 ise, şimdi buraya 9 yazarsam 9'un kök 3 katı hangi durumda geçerli? Burası 120 olmasıyla geçerli değil mi? Peki AB yay uzunluğunu soruyor bize. Yani 2 çarpı pi çarpı R'miz zaten 9'du. Çarpı arasındaki açının değil mi? 360'a bölünmüş hali. Bu da ne olacak? 6 pi olacak. Doğru cevabımız A.
Şekil 1'deki dik dairesel silindir içindeki suyun yüksekliği 12 birimmiş. Silindirin içerisinde silindirlerin tabanları çakışacak şekilde ve yarıçapı şekil 1'deki silindirin yarıçapının 4'te 1'iymiş. Yani burası 4R ise burası ne olacak? R olmuş olacak. Bunu söylüyor bize. Şimdi demirden yapılmış silindir batırıldığında suyun yüksekliği kaç birim olur? Şimdi öncelikle ne yapacağız? Suyun hacmini bulacağız, değil mi? Suyun hacmini kime eşitleyeceğiz? Büyük silindirin hacminden küçük silindirin hacmini çıkardığımız durum olacak. Peki suyun hacmini bulalım. Nedir? Pi çarpı 4R'nin karesi çarpı yüksekliğimiz 12. Şimdi büyük silindirin, bak büyük silindirin hacminden küçük olan silindiri çıkarmış olacağız. Yani o zaman pi çarpı 4R'nin karesi çarpı bilmiyorum h değil mi burası? Kimi çıkaracağım? Pi çarpı R'nin karesi çarpı h çıkaracağım. Burada gerekli işlemleri yapalım. Şimdi burası 16 R kare oldu. Değil mi? Şöyle yapalım. 16 çarpı pi çarpı R kare. Bir de neyimiz var başımızda? 12'miz var. Eşittir. Burası da aynı şekilde pi çarpı R kare çarpı 16'mız var. Çarpı h'ımız var. Burada aynı şekilde pi çarpı R kare çarpı h'ımız var. Şimdi her iki tarafta pi r kare olduğu için şöyle bunları yok edelim. Bunlar gitti. Şurada bir h'ımız var. O zaman 12 çarpı 16 eşittir ne kaldı? 16 h eksi bir tane h kaldı değil mi? Burası ne olur? 15 h olmuş olacak. Şimdi burada 3'e bölersem burası 5 olacak. 3'e bölersem burası 4 olacak. O zaman ne olur? 64 bölü 5 olmuş olur. Yani yüksekliğimiz 64 bölü 5 olmuş olacak. Peki 64'ü hemen 5'e bölelim. Bir defa var burada. 14 olmuş olacak. Burası 2 olacak. 10 olacak. Burası 4 olacak. 0. Burası 8 olacak. Yani 12,8 cevabını